Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden herkese merhabalar. Podcast serimize devam ediyoruz. Bugün yeni konuğumuz ve konumuz ile sizlerle beraberiz. Bugünkü konuğumuz fakültemizin İktisat Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Bekir Gövdere. Değerli hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Öncelikle bugün aramızda olmanızın bizlere güç verdiğini belirtmek isterim. Bekir Gövdere hocamız ile Amerika Birleşik Devletleri Çin rekabetinde ikinci raunt konusunu ele alacağız. Değerli hocam, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki bu rekabet ne zaman başladı ve nasıl gelişti? Bizlere bu konu hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi öncelikle Başkan Trump'ın 2016 yılındaki başkanlık kampanyasında gündeme gelen bir konuydu. Ama Trump'ın daha önceki açıklamalarına baktığımız zaman da benzer bir argümanı kullandığını görüyoruz. Örneğin 1980'lerde o zaman Amerika'nın 2000'li yıllardaki rakibi olarak Japonya gösteriliyordu. Japonya ile Amerika arasındaki ticarette Amerika'nın açık verdiğini, zarar ettiğini, Japonya'dan yapılan ithalata karşı daha yüksek gümrük vergileri alınması gerektiğini söylemiş. Tabi bu başkanlık kampanyasından sonra bu konuşmalar gündeme geldi. O zaman öğrenmiş olduk biz de. Ama başkanlık kampanyası sırasında 2016'da doğrudan doğruya kullandığı bir slogan var. Amerika'yı yeniden büyük yapacağız. Şimdi biz buradan baktığımız zaman Amerika zaten büyük. Yani neyi yeniden büyük yapacağız diyor. Daha büyük yapacağız dese başka bir anlam var. Ama yeniden büyük yapacağız diyor. Şimdi bunun arkasındaki düşünceye baktığımız zaman da şunu görüyoruz. Amerika'nın özellikle Çin başta olmak üzere diğer ülkelerle yaptığı ticarette sürekli açık verdiğini ve bundan dolayı da Amerika'nın zarar ettiğini, bunlar olmasaydı Amerika'nın çok daha üst düzey bir konumda olacağını, ekonomik, askeri, jeopolitik niye açıdan bakarsanız olacağına vurgu yapıyor. Peki başkan olduktan sonra bunu uygulamaya koyacak mıydı? Çünkü kampanyalarda siyasetçiler birçok şey söylüyorlar ama seçim kazanıp koltuğa oturduktan sonra ülkenin çıkarlarına göre hareket etmeleri gerektiği için bazılarını uzun zamana yayıyorlar, bazılarını hiç kullanmıyorlar, bazılarını minimum düzeyde tutuyorlar. Bu merak konusuydu. Fakat başkan seçilir seçilmez 2017'de Çin'e karşı hemen harekete geçtiğini görüyoruz. Buradaki şeyi de yine Amerika'nın zarar ettiğini, Çin'in kendi çıkarına uygun davrandığını, dolayısıyla da Amerika'nın bir şeyler yapması gerektiğini öne sürerek biraz da Dünya Ticaret Örgütü kurallarını ihlal etme pahasına bazı ürünlerde gümrük tarifelerini artırdı. Çin de buna karşı işte diyelim 50 milyar dolarlık Çin'in ithal malına karşı bir gümrük tarifesi konulmuşsa hemen birkaç gün sonra Çin de Amerika'nın 50 milyar dolarlık ihracat malına, Çin'e yapılan ihracatına benzer bir gümrük tarifesi koydu.
Ve bu olayı tırmandırarak bir ticaret savaşına döndürdü. Fakat bazıları dediler ki bu ticaret savaşı değildir. İki taraf arasında ticari anlaşmazlık var. Bunun adına ticaret savaşı demeyelim, ticari anlaşmazlık diyelim dediler. Ama sonra görüldü ki bu ticari anlaşmazlığın dışında bildiğiniz basbayağı bir ekonomik savaş olarak devam etti. Ama bunu hala kabul etmeyenler orada var. Şimdi Trump'ın ne yapmaya çalıştığını anlamak için biraz hani biz iktisatçıyız ama uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi hocalarının dediklerine de baktığımız zaman şöyle bir ipucu veriyorlar. Diyorlar ki Amerika'nın gücünü kullanarak ülkeleri anlaşma yapmaya zorluyor. Yani öyle bir sıkıştırıyor ki yaptığı hamlelerle zaten dünya yönetimi Amerika'da, kurumlar Amerika'da, onları Amerika'nın lehine anlaşmalar imzalamaya zorluyor. Ve nitekim bu baskıların sonucunda da ona ikinci soruda yer veririz. Çin 2019 Mayıs'ında anlaşma yapmayı kabul etti. Birinci aşama ticaret anlaşması deniyor. Böyle sıkıştırıyor.
Bekir Hocam, peki tarafların birbirine karşı öne sürdükleri argümanları neler?
Şimdi burada da yine uluslararası ilişkilerden bir örnek alıp iktisada getirelim. Şimdi dünyadaki gelişmelere baktığımız zaman ana amaçlarını perdelemek için başka argümanlar kullanıldığını görüyoruz büyük ülkelerin. Örneğin işte Amerika Irak'a demokrasi getiriyor, Suriye'ye demokrasi getiriyor vesaireler yapıyorlar. İşte daha önce sömürgecilik döneminde oraya medeniyet götürüyordu büyük ülkeler ve benzeri. Şimdi burada aslında olan taraf bir hegemonya savaşı var. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri 2023 yılında 27,7 trilyon dolar milli gelir. Çin'in de 17,7 trilyon. Yani Amerika birinci sırada, Çin ikinci sırada ama arayı hızla kapatıyor. Dolayısıyla burada aslında olan şey ve en güçlü argüman şu: Amerika bu dünya hakimiyetindeki konumunu kaybetmek istemiyor. Ve bunu tehdit eden ülkeleri de yavaşlatacak veya engelleyecek bir takım adımlar atmak istiyor. Fakat görünürdeki argümanlar ise şöyle. Çin haksız rekabet yapıyor. Çünkü çok düşük ücretlerle işçiler çalıştırıyor. Bunların sosyal haklarını vermiyor. Bu da Amerika'daki işte emek piyasasıyla karşılaştırıldığı zaman bir haksız rekabete yol açıyor. Birinci argüman bu. İkincisi, bir sürü Amerikalı ve Avrupalı şirket Çin'de yatırım yaptılar. Başkan Trump diyor ki evet şirketler başka ülkede yatırım yapabilir ama Çin bu firmalardan teknoloji transfer etmelerini zorunlu kılıyor. En güçlü argümanlardan bir tanesi bu Amerika. Diyor ki örneğin işte Amerikalı büyük teknoloji şirketleri Çin'de yatırım yapıyor. Teknoloji transfer etmezse Çin onların yatırım yapmasına izin vermiyor. Bu diyor haksızlık. Bizim teknolojimizle Çin bize rakip hale geldi. Dolayısıyla diyor bunu kaldıracaksın. Benim firmalarım senin ülkende yatırım yaparken teknolojiyi transfer etmek zorunda kalmayacak.
İkincisi, biliyorsunuz dünyada fikri mülkiyet hakları var. Bir ürünü üretebilmek için patent veya lisansını almanız gerekir. Amerika Çin'in bunlara da uymadığını, Dünya Ticaret Örgütü kurallarını ihlal ettiğini, bir nevi fikri mülkiyet hırsızlığı yaptığını iddia ediyor. Üçüncü argümanı da biraz merkantilist gibi bakıp dış ticarete kar ve zarar gibi bakıyor Başkan Trump. Yani diyor ki biz Çin'e örneğin 10 dolarlık mal satıyoruz, 50 dolarlık mal alıyoruz. Buradaki diyor biz 40 dolar zarar ediyoruz. Çin bizden daha çok mal almalı. Bu argüman. Şimdi karşı tarafa geçtiğimiz zaman Çin ise diyor ki bunların hiçbiri doğru değil. Biz şirketleri teknoloji transfer etmeyi asla zorlamıyoruz. Ama Çin'de kuracakları Ar-Ge laboratuvarlarından yararlanıyoruz. Bunu kabul ediyor. Ama diğer iddiaları, argümanları kesinlikle kabul etmiyor. Peki Çin'in argümanı ne? Ona göre Çin dünyanın ikinci büyük ekonomisi haline geldi. Amerika Çin'in büyümesini engellemeye çalışıyor. Onun bir süper güç olmasını engellemeye çalışıyor. Bunun için de elindeki ekonomik araçları sonuna kadar kullanıyor. Şimdi bizim alanımız değil ama işte oradaki kendi müttefiklerini Amerika'nın askeri olarak güçlendirdiğini ve çevresini kuşattığını iddia ediyor. Çin'in de argümanı böyle.
Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık seçimleri sonuçlandı. Trump yeniden başkan seçildi. Trump'ın yeniden başkan seçilmesi iki ülke arasındaki rekabete nasıl yansıyabilir?
Şimdi burada da farklı görüşler var. İyimser görüş şöyle. Artık dünya değişti. Çünkü Başkan Trump'ın son döneminde biliyorsunuz Mart 2020'de Covid-19 ortaya çıktı. Şu anda Ukrayna'da bir savaş var. Orta Doğu'da savaş var. Dolayısıyla ikinci döneminde Trump'ın Çin üzerine eskisi kadar gidemeyeceğini, savaşları da bitirirse ki başkanlık yarışında bunları söyledi, dünya ekonomisinin tekrar bir büyüme trendine gireceğini düşünenler var. Fakat biraz detaya baktığımız zaman bunun böyle olmadığı açık. Çünkü Trump'tan sonra Biden Amerikan başkanı oldu. Ama Trump'ın koyduğu tarifelerin hiçbirini kaldırmadı. Onları aynen devam ettirdi. Ve anti-dumping davaları olmak üzere bazı soruşturmalar da açtı Çin'e karşı. Dolayısıyla bu Başkan Trump'ın politikasının dışına çıkıp Amerika'nın bir dış politika aracına dönmüş olarak gözüküyor. Bunu bir defa ortaya koyalım. O yüzden benim görüşüm bu ticaret savaşı mı dersiniz, ticari anlaşmazlık mı dersiniz, her neyse bunun ivmelenerek devam edeceğini düşünüyorum. İkinci bir konu, Amerika'nın bu Çin'le olan ticaretinde kendisini kaybettiğini düşünürken Amerika'nın yakın müttefikleri de Amerika'dan yardım istediğini görüyoruz. İki tane örnek vereyim bu konuda. Şimdi biliyorsunuz Çin 2001 yılında Dünya Ticaret Örgütü'ne üye oldu.
Bunu yaparken de işte bazı korumacılıkları azaltacağını, bazılarını kaldıracağını, ithalatını serbestleştireceğine dair bir takım sözler veriyorsunuz ki sizi Dünya Ticaret Örgütü'ne alıyorlar. Bu sayede siz de ihracatınızı artırma şansı buluyorsunuz. Çin'in 2010'lara kadar verdiği sözleri tuttu. Fakat 2011'den sonra Dünya Ticaret Örgütü kurallarına uymadığı ileri sürüldü. Şimdi örneğimin biri şu. Gemi inşası. Şimdi burada şöyle bir rakam vereyim size. 2006 yılında gemi inşaatında Çin'in payı %10. Dünyada en büyük pay Güney Kore ve Japonya'nın. 2006. 2013'e geldiğimizde bakın 7 yıl sonra Çin'in payı %50'ye çıkıyor. Bakın çok kısa bir sürede dünya gemi inşasındaki payını %50'lere çıkarıyor. Peki Çin payını buraya arttırırken hangi ülkelerin payı azalıyor? Güney Kore ve Japonya'nın payı azalıyor. Şimdi bu ülkeler doğrudan kendileri Dünya Ticaret Örgütü'ne gidip Çin'i dava edebilirler ama bunu yapmadıklarını görüyoruz. Bunlar Amerika'yı davet ediyor. Bizim gücümüz yetmiyor. Sen bununla mücadele et şeklinde bir çağrıları var. Peki neden gücü yetmiyor? Ona da şöyle bir örnek vereyim. Dünya Ticaret Örgütü kaynaklarında bu var. Örneğin nasıl bizimle Yunanistan arasında karasularında bir anlaşmazlık bölgesi var. Çin'le de Japonya arasında var. Şimdi Japonya bir tekneyi alıkoyuyor. Benim karasularıma girdi diye. Hemen Çin, Japonya yapılan bazı ham madde veya ileri teknoloji ihracatına kısıtlama getirdi. Yani o da ekonomik gücünü diğer ülkelere karşı kullanıyor. Şimdi aynısını bize de yaptı. Biz de Çin'den gelen bazı ürünlere anti-dumping vergisi koyunca o da hemen bize davalar açtı. Şimdi dolayısıyla Amerika'nın Çin'e yaptığını Çin de kendi gücü yeten ülkelere yapabiliyor. Dolayısıyla Amerika hem kendi argümanlarını savunmak için buna devam edecek hem de müttefiklerini ekonomik anlamda korumak için yine benzer bir politikayı devam ettireceğini düşünüyorum. İkinci bir konu yine müttefiklerle ilgili mesela elektrikli araçlar ve bunlarda kullanılan bataryalar ve piller var. Çin burada çok büyük bir hamle yaptı. Avrupa Birliği vergiler koyuyor, işte Amerika vergiler koyuyor. Ve burada da en büyük pazar kaybını yine Koreli şirketlerin yaşadığını görüyoruz. LG ve bildiğimiz Samsung. Dolayısıyla bunlar yine tekrar bu konularda pazar payını korumak için Amerika Birleşik Devletleri'nden destek istiyor. Dolayısıyla bu savaş önümüzdeki dönemde de devam edecek. Bir başka konu, Başkan Biden enflasyonu azaltma programı denen bir uygulamaya geçti. Şimdi normalde enflasyonu azaltma dediğimiz zaman biz şunu anlarız. İşte maliye politikası, para politikasıyla enflasyonu düşüreceğiz. Ama Amerika'nın yaptığına bakıyoruz. Diyor ki iklim değişikliğine ilişkin yatırımlar yapacağız. Temiz enerji ilişkin yatırımlar yapacağız. Bunun içinde pil, işte elektrikli araçlar vesaireler var.
Yani çok uzun vadeli bir yatırım programı açmış durumda. Ama bu dediğimiz şeylerin hepsinde Çin çok büyük bir ivme yakalamış durumda. O zaman burada da bir rekabet bizi bekliyor. Dolayısıyla bu dünya hakimiyetini korumak için iki taraf da birbirlerine karşı gücünü sınayacak. Fakat Amerika'nın yapmaya çalıştığı şeyin şu olduğunu görüyoruz. Çin iyice güçlenmeden onu şimdi durdurmalıyız. Çin'in argümanı ise şu anda değil, örneğin 10 yıl sonra, 20 yıl sonra onunla başa baş noktaya geleceğiz. Şimdi ne yapacaksın o zaman? Durumu o zamana kadar idare etmenin yollarını bulup o politikaları uygulamaya çalışacağız. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Başkan Trump'ın ikinci döneminde yine Çin'i sıkıştıracak, onu bazı anlaşmalar yapmaya zorlayacak hamlelere devam edecek. Bunu hem kendi çıkarları için yapacak hem de Çin karşısında pazar payını kaybeden müttefiklerini korumak için devam edecek diye düşünüyorum.
Ağzınıza sağlık Bekir Hocam. Bizleri kırmayıp güncel bir konuyla beraber olduğumuz için sizlere teşekkür ederiz. Bu haftalık bizden bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi podcast içeriklerinde yeni konular ve konuklarla her çarşamba akşamı 8'de görüşmek üzere.